Arkadaşlar burası Adana'nın Tarsus ilçesi. Adana'ya 45 kilometre uzaklıkta. Burada Kur'an-ı Kerim'de Keyf suresinde anlatılan Ashab-ı Keyf efendilerimizin büyük ihtimal burada olduğu da dair güçlü rivayetler var. Çünkü burası mesela Roma'nın o döneme ait Roma'nın büyük başkentlerinden birisi. Arsus diye geçer burası. O şekilde anlatılır. Şimdi tanıtalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçen Kral Dakyanus'tan kaçan o büyük zatların mevkii. Şöyle gösterelim. Burada bir mescit var, cami var. İnsanlar buraya dilek dilemeye, dua etmeye. Ama muhteşem bir atmosferi de var buranın. Niyaz etmeye geliyorlar. Cenab-ı Allah herkesin dualarını kabul eylesin. Milletimize birlik versin inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim mi girelim. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu yiğit gençlere Allah selam etsin. Onların ruhunu okumak tabii ki haddimiz değil. Onların yüzü suyu hürmetine dileriz Cenab-ı Allah'tan. İnşallah Rabbim bu büyüklerin yüzü suyu hürmetine dileyenlerin ellerini boş çevirmez. Evet. Biraz nem almış. Burası Adana Tarsus Ashab-ı Keyf mağarası. İsimleri Yemliha, Mislina, Mekselina, Mernuş, Sazenuş, Debernuş, Kefeştatayuş. Bir de köpekleri Kıtmir. Buraya girelim. Girelim mi oraya Cafer? Tabii mağaranın detaylarıyla birlikte elimizden geldiği kadar göstermeye çalışalım. Evet. Manevi bir atmosferi var ama. Yani şurada gördüğünüz bir bölüm var. Başka da yok. Evet. Çok aşırı derecede kaygan. Dikkat etmezsek düşme riskimiz var.
Tamam hadi başlarını oradan geçin.
Keyf Raken ashabı. Aslında Raken ashabının da böyle bir görüntüsü var. Muhteşem bir görüntüsü var.
Efendim?
Şeylerle çevirdikleri yer, kaldıkları yer mi?
Evet. Ya burada uyuduklarına inanılıyor. İşte mağaranın iç detaylarını yavaş bir şekilde gösterelim. Maşallah kalabalık, Ramazan ayındayız. Evet. Burası Ashab-ı Keyf erlerinin Kral Dakyanus'tan kaçarak Allah yolunda hicret edip, cihad edip sığındıkları en büyük rivayetin bura olduğu, tabi başka yerlerde rivayet edilir de mağarası. Evet, burası kalabalık. Evet. Bu düz bir abi. O değil tabi. Evet, mağaranın içini görüyorsunuz. Evet, insanlar fotoğraf çekiliyor. Dilekte bulunuyorlar. Evet. Evet. Tabi olmayacak şeyler de var. İsimler yazılmış. Evet. Saçma sapan zarar verilmiş. Doğal, natürel kalsa daha iyi olur. Ama ne yazık ki asırlardır bu millet böyle zarar verir kültürüne. Şurada bir bölüm var. Orayı da. Dur bakayım Cafiş'im, dur bakayım. Çok karanlık bir şey. Sen çekilirsen ben göreceğim orayı. Şeyi yakalım mı?
Yok oğlum bir şey yok.
Feneri yakalım. Yanacak mı?
Mağara var, mağara var.
Yanmadı. Orada bir bölüm var ama. Ben baktım. Orada bir derinlik var da ne kadar var bilmiyorum. Büyük ihtimal küçük bir derinlik var.
Aa, burada su damlıyor baba.
Evet. Evet, burada biraz nem alma var.
Bak bak baba. Bak.
Evet, burada nem var çünkü burada nem var.
Oo, burası dolu su. Bu içiliyor mu?
Dağdan geldiğine göre büyük ihtimal temiz su.
İçiliyor.
Evet.
Buradan da damlıyor.
Yalnız Ashab-ı Keyf'in, Keyf ve Rakin ashabından bu iki grubun ayrı ayrı olduğuna iddia eden insanlar da var. Evet, şurayı da çekelim. Evet, mağaranın içi oldukça geniş. Evet. Mağaranın Allah'ın selamı üzerlerine olsun. Büyük muvahhidlerin, salih kulların. Yüce Rabbim bu yüce millete birlik versin. Düşmanlara, hainlere fırsat vermesin. Yüce Allah bütün dileyenlerin, iyilerin, bekleyenlerin şifasını, dileklerini nasip etsin. Ellerini boş çevirmesin inşallah.
Telefonla biraz şey görünebilir ama bayağı uzak görünüyor. Şöyle bir 10-15 metre bayağı bir yüksekliği var tavanın. Evet var. Göze gözü olmuş. Evet, şurada bir bölüm var. Girelim bakalım. Yüce Allah zalimleri, İsrail'i, İsrail'in başındakini, ABD'nin başındakini kahru perişan eylesin.
Hadi gidelim.
Allah'ın laneti zalimlerin bütün melun iblislerin üstüne olsun.
Burada çok büyük bir mağara var. Gel bir.
Allah'ın selamı bütün peygamberler olsun.
Baba. Mağara var, boş ver.
Allah'ın selamı burada yatan büyüklerin üstüne olsun.
Baba burada mağara var, bir de şurada var.
Bütün yıldızlar, ay, güneş burada yatanlara. Aa, muhteşem, artık aşınmış taşlar. Muhteşem bir görüntü haline gelmiş. Cevap şimdi düşersin, dikkat et, çok kaygan.
Ben buradan gel çıkabilir miyim? Çıkarım.
Çok dikkat etmen lazım. Çünkü yerler aşınmış.
Burada bir şey yok. Allah buradan gerisine.
Ne var Cafer orada?
Buradan sonrası yok. Bitiyor buradan sonrası. En aşağıda bitiyor. Burada bir yer var.
Anneyi tut.
Oradan sonrası bitiyor.
Orada bir Cafişim.
İnilmez canım.
Orada bir dua edelim.
Dur bebeğim, dur bebeğim, dur bebeğim falan.
Ben burada dua ederim.
Ben orada bir dua edeceğim. İnşallah kabul olursa.
Tamam dur bir dakika. Anne gelsin bir dakika. Dur bir dakika.
Uduni estecib leküm. Bana dua edin kabul edeyim diyor Cenab-ı Hak.
Tamam bak bu kadar.
Umudumuzu kesmedik Yaradan'dan.
Anne ne yapıyorlar?
Önce şuraya bir girelim.
Abi çıkacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama solum açılmadan.
Bir dur oğlum, bir dur, bir dur.
Ben de oraya çıkacağım.
Bir saniye, bir dakika oğlum, bir dakika.
Biz çıkamıyoruz oraya. Ahmetciğim çıkmayın.
Hayır çıkacağım.
Dur bekle.
Evet, burada bir giriş var.
Nereye çıkacağım?
Girsene.
Telefon amatörce olduğu kadar nacizane.
Kayarsın oraya. Kayarsın. Kayarsın. Dur babacığım bir saniye dur. Dur tamam hadi. Yok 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 yok.
Evet. Orada bir şey var mı? Bir karanlık var.
Baba ince.
Dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
En sonuna kadar gittik be.
Bekle, bekle beni bekle dur.
Aa.
Ben çıkamadım ama.
Maşallah.
Evet.
Bunu niye asmamışlar?
He? Dur bekle, dur bekle, dur dur dur.
Çok büyük o yüzden.
Dur bekle dur.
Ben de geleceğim.
Oradan başka şey yok değil mi abi?
Yok. Bir ürperti oluyor ama burada bir karanlık dip var.
Çıkacak mısın oraya?
Yok.
Bekle ben önce geçmem lazım. Sen yukarı çık. Şuraya çık.
El fenerimiz olsa tutardık.
Çık şuraya.
Karanlık yerleri. Ama çok kaygan, düşebilir çocuk abi. Çocuğa dikkat.
Oksijen de sanırım kesilir gibi oldu. Burası biraz daha derinde.
Dur bekle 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 bekle.
Ben de geliyorum. Oksijen biraz kesiyor.
Evet şimdi mağaralar artık.
Evet.
Basar.
Evet burası mağara.
Evet oğlum.
Kocaman.
Dur yavaş oğlum dur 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 dur.
<laughs> Dur bebeğim dur. Hadi biz oraya inelim mi Cafiş'im?
İnelim oraya gidelim.
Heh.
Hoppa.
Biraz küçük bir havlet
Dur.
Ben buradan çıkabilir miyim?
yapalım. Dur.
Dur.
Cafiş telefon tut bakayım.
Ver bana istersen.
Tamam. Eyvallah abi. Cafiş.
Dur dur bekle yavaş.
Eyvallah.
Evet, bize nasip ettiği için sonsuz hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a.
Şuraya otur. Şuraya otur.
Bak hele ayakkabımız kayar bizim ya.
Evet.
Şuraya otur beni bekle.
Ben inemem ayağıma.
Oraya da inelim.
Beni bekle.
Ne ayakkabımı çıkaracağım.
Oley be.
Hani geç gel Şuraya çıkaracağım ayakkabımı. Ne yok?
Bekle.
Çok
Bekle bekle otur. Farukcuğum otur. Otur bir dakika ben düşeceğim.
Evet, çok kaygan ha. Dikkat et abla.
İnecek misin sen?
Ben ineceğim ha.
Hadi bak.
Gözünü kirleteyim ha. Oo baba ben en sonuna kadar gidiyorum.
Tamam. Dur Cafer.
Sen de mi ineceksin aşağı?
Kaygan.
İneceğiz mi aşağı?
Bir inme, bir şey yok ya.
He.
Allah Allah.
Ya oradan ileri o taraf mı?
Abla sen niye iniyorsun? Sen oradan dua et bence.
Dur bir saniye bekle sen gelme.
Cafer.
Eyvallah.
Telefonu al.
Bekle gelme.
Telefonumuz çünkü aşırı kaygan.
Bir dakika.
Kütede gideriz.
Yok diyorlar, bir şey yok.
Diyorum bir saniye.
Yani bir sonu görüyor.
Bana müsaade et de ben oraya bineyim Cafer'im.
İniliyor biraz, gidiyor o köşeye takılıyor.
Şuraya kadar hepsi. Bir 5 metre kadar bir şey olur.
Bismillah.
Bekle bekle.
Evet arkadaşlar burası böyle kapkaranlık.
Babacığım bir saniye dur geçemiyorum bekle.
Cafer'im.
Hadi geç oğlum hadi oğlum.
Babama takip ediyorum.
Yavaş.
Gittiler onlar geri.
Evet.
Çıktılar mı?
Derinlik var.
Yanımızda babamız varken korkmayız.
Koy şöyle bekle.
İllallah.
Burayı el fenerini kapatıp açsam nasıl olur?
Ondan orada bir çukur yok baba, oradan daha gidiyor.
Kapatıp açarsam yok. Kapatıp açsam nasıl olur? O kadar.
Telefonu getirsen telefonu.
İki bölümlü şekilde olur. Hop lan kaydık lan lan lan. <laughs> Lan kaydık lan.
Telefonu getir baba. Devam var baba, burada devam var.
Allah Allah.
Galiba. Bak ben.
Bir şey görünmüyor.
Elim gidiyor.
Allah Allah.
Ters, telefonu bir ters çevir, bir şey olmaz.
İki bölüm olarak atarız. Değil mi YouTube'a?
Evet.
Bak dış görüntü burası. Yavşim burada bir dua edelim mi?
Edelim gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da nefesimiz kesildi değil mi? İçeride çünkü şey var. Rutubet bir ortam var. Artı zamanda şey var. Nefesi kesen mağaralar böyle şey olur. Oksijen az olur mağaralarda. Derinlik arttıkça.
Baba buradan devam var baba. Küçük bir delik var.
Tamam Cafer'im ayağın mayağın kayar, gitme ote. Kal olduğun yerde.
Allah'ın selamı bütün peygamberlerin üstüne olsun. Allah'ın selamı bütün azizlerin üstüne olsun. Hazreti Muhammed olsun, dostlarına, ehli beytin olsun. Hasan'a, Hüseyin'e, İmam Ali, Fatıma Zehra'ya, İmam Zeynel Abidin, Muhammed Bakır, Cafer Sadık, Musa Kazım, İmam Rıza, Muhammed Taki, Ali Naki, Hasan Askeri, Muhammed Mehdi, Ebu'l Fazıl Abbas'a olsun. Kerbela şehitlerine, Uhud Bedir erenlerine olsun. Allah'ın selamı burada yatan erenlere, gazilere, muvahhitlere, mücahitlere, salihler olsun.
Baba burada da yer varmış. Baba bak.
Allah buradaki yatanlara selam etsin.
Aa. Baba burada da tepe var. Yukarı doğru bir şey gidiyor. Mağara gidiyor.
Dur bakalım Cabir. Bunu iki bölüm olarak atalım. Bunu buradan kapatalım.
Evet, bay bay arkadaşlar.